Floransa'ya geçtik. Hızlı trenle geldik. Tam iki saat gibi bir sürede geldik. Biz biletimizi internetten almıştık. Bakın hatta belki internetim olmaz, uygulamada kullanamam diye ben çıktılarını da aldım. Şu şekilde barkodlu çıktılarını almıştım. Görevlilere bu şekilde göstermemiz yeterli oldu. Herhangi bir uygulama sormadı. Floransa'da otelimiz tam merkezde, şehrin göbeğinde. Herhangi bir ulaşım aracı yine kullanmayacağız. Bu konuda çok rahat edeceğimizi düşünüyoruz. Haydi bakalım Floransa'da buyurun gidelim.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun,
Rönesans'ın kalbi Floransa'dayız arkadaşlar. Floransa'da Piazza del Duomo meydanında Floransa Katedrali'nin önündeyiz. Geçmişi bin iki yüzlü yıllara kadar dayanıyor bu katedralin. Burası Floransa'nın tam ortasında. Şimdi buradan Ponte Vecchio Köprüsü'ne geçiyoruz. Haydi gidelim.
just begun. As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Piazza della Signoria, yani Signoria Meydanı'ndayız. Ee, Signoria Meydanı'nda Neptün havuzu var. Neptün havuzunun ortasında da Neptün heykeli var. Michelangelo bu heykeli yapan kişiye mermeri telef ettin demiş. Ama şu anda e, sergileniyor ve çok güzel. Binanın önünde dört yüz yıl boyunca Davut heykeli bulunmuş. Şu an orijinali binanın içerisinde. Sol tarafında da, Davut heykelinin sol tarafında da Perseus'un e, Medusa'nın kafasını elinde tuttuğu bir heykel var. Bu heykelin amacı da düşmanları korkutmak ve güç gösterisi anlamdadır. Yanında da bazı heykeller var. O dönemin ünlü kraliyet ailesi Medici'nin verdiği birkaç he-, e, hediye heykel de bulunuyor.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.
We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be.
Arno Nehri üzerinde bulunan Floransa'nın en büyük ve en ihtişamlı köprüsüne geldik arkadaşlar. Burası günün her saati muhteşem bir görüntüye sahip.
We're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
İtalya'nın meşhur tatlıcısı Venci'de böyle bir tatlı aldık. Bu tatlı altı buçuk euro. O. Efsane. Efsane. O kadar söylüyorum. Efsane. Floransa Katedrali'ne çok yakın bir konumda. Sanırım peçete ihtiyacım var. Görüşürüz.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna.
Floransa'da aldığımız otel bu şekildeydi. Çok merkezi bir konumda. Girişi biraz zor bulunacak şekilde ama temiz ve güzel. Tam meydanda burası.
Two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be. We're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Gün boyu süren Floransa gezimizin sonunda şehri panoramik görmek istedik arkadaşlar. Şu anda Michelangelo Tepesi'ndeyiz. Biraz yol yürüdük. Yaklaşık merkezden bir kilometre kadar. Ama gerçekten yürüdüğümüze değdi. Bugünlük Floransa gezimiz sona erdi. Yarın Floransa'dan Roma'ya geçeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Take a look at me. Come on, baby. Don't say me. I wanna know if your sweet love is gonna save me. You may lose, you may win, but we may never be here again. Oh, girl, I'm leaving you tomorrow. I can easily break your heart again. But I wouldn't, I wouldn't die for sorrow. Oh, girl, I'm leaving you tomorrow.